Bu, bu ne?
O kabak.
Kabak, kabak, kabak.
Evet. Evet, bunlar.
Bu ne? Bu
Karnabahar arıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Biz tarlaya geldik. Defne ile bugün karnabahar çorbası yapacağız.
Bu da, bu da biber. Bu da biber, biber.
Biber, evet. Bu ne?
Bu da karnabahar.
Hmm, bu ne?
Oo.
Marul.
Mayo.
Bu ne?
Mısır.
Bu ne?
Patlıcan, patlıcan.
Bu ne?
Brokoli.
Brokoli. Defne.
Domates, domates, domates.
Karnabaharlar nerede?
Yok.
Aa, burada da ekili sebzeler var. Gel bir de buraya bakalım. Bunlar karpuz.
Evet, karpuz, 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 karpuz.
Bu? Bu?
Havuç, havuç, havuç.
Bu?
Bu da brokoli.
Hayır, o lahana.
Lahana.
Aa, işte karnabahar.
Lahana.
Dur. Eh.
Ben yaparım.
Hadi kopar onu, sök kökünden. Hadi. Ne kadar sıkı tutunmuş toprağa. Gelmiyor. Yardım edeyim mi?
Yardım etme.
Tamam, sen yapabilirsin. Heh, İşte karnabaharı kökünden söktün. Şimdi markete gidip süt alıyoruz. Eve gidip karnabahar çorbası yapıyoruz. Hadi bakalım.
Bu benim param buraya.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, işte markete geldik. Defne, sütler ne tarafta?
Bu tarafa. Bu tarafa.
Gördüm.
Bu, bu iki lira.
Tamam, ben alabilir miyim onu?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim. Parayı sana mı vereyim?
Evet.
Al bakalım.
Ben de hemen para alacağım.
Para üstü mü vereceksin?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bu da senin hediyem.
Aa, ne güzel bir hediye. Markete gelen müşterilere hediye mi veriyorsun?
Evet.
<laughs> Harika bir satıcısın gerçekten.
Burası küçük market.
Küçük market. Evet, çok güzelmiş marketin. Süt de bayağı taze. Daha yeni gelmiş.
Hadi çorba yapmaya gidelim.
Hadi. <laughs> Defne karnabaharı güzelce yıkıyor. Yıkandı mı?
Yıkamadı.
<laughs> Tarladan kopardık ya, hep topraklı, haklısın.
Çok toz olmuş.
Güzelce yıkamak gerek. Doğru, güzelce.
Orada.
İlk önce karnabaharları güzelce kavurmak gerek. Önce ocağa koyalım.
Suyunu ekliyoruz.
Ekledim.
Ve karıştıralım. Bir su bardağı süt ilave etmek gerek karnabahar çorbasına.
Al bakalım.
Tencereye koy bakalım.
Hoş geldin.
Burası ne güzel kokuyor.
Aa, Bay Maymun hoş geldin. Biz Defne ile karnabahar çorbası yapıyorduk.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Defne. Hadi son olarak blenderdan geçirmemiz gerekiyor çorbamızı. Al bakalım.
Huu. <laughs> Hazırsa ben yesem çok ıı, canım çekti de.
Hazır. Defne sen servis eder misin?
Tamam.
Tamam.
Servisler bunlar. Benim. Hı.
Harika. Bu karnabahar çorbası mı?
Evet.
Ben bir kaşık daha alsam. <laughs>
Karnabahar çorbası lezzetli bir çorbadır.
Benim de kaşık var. Ben de.
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Defne doymadım. <laughs> Bir kaşık daha geliyor bana. Açtım ağzımı. Aa! Oo! <laughs> Çok komiksin Defne.